Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, her hafta Perşembe günleri saat on beşte canlı olarak sunmaya çalıştığımız dergi programı günlüğüyle tekrar huzurlarınızdayız. Bugün elimize daha yeni ulaşmış taptaze Diyanet Aylık Dergi Mayıs sayısıyla ilgili sunum yapacağız inşallah. Mayıs ayı sayısına Diyanet Dergi İş ve Ticaret Ahlakı ana temasıyla, okurlarıyla bu sene buluştu, bu ay buluştu. Efendim, içeriğine baktığımızda dergimizin ticaret ahlakıyla olması dolayısıyla tabii bizim önderimiz, rehberimiz, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yanındaki arkadaşları, sahabelerin ticaretle ilgili uygulamaları nasıldı? Efendimizin ticaretle ilgili düşünceleri, görüşleri, bizlere tavsiyeleri nelerdi? Tabii onlardan bahsetmiş ama içeriğinde farklı konularla alakalı da yazılarımız mevcut. Şöyle derginin içeriğine bir baktığımızda neler var? Ee, iş ve ticaret hayatında Müslümanın sorumluluğu başlıklı makale Doktor Muhlis Akar hocamızın, kendileri başkanlık müşavirlerimizden. Asr-ı Saadet'te ticaret ahlakı Profesör Doktor Salih Pay hocamızın, Profesör Doktor Saffet Köse hocamızın İslam'da helal kazancın ahlaki ilkeleri konulu makalesi mevcut. Muhittin Kapan Şahin hocamızın Profesör Doktor Ahilik ve Anadolu Toplum Hayatına Etkisi. Vakıflarla ilgili e, bir makale var. Mehmet Kurtoğlu hocamızın İnsanı İhya, Toplumu İnşa konulu makalesi. Yine Vahyin Aydınlığında Tevekkül, İman, Amel, Teslimiyet konulu e, makalesi Doktor Bayram Köseoğlu hocamızın. Hadisler ışığında Cenneti garantilemek ister misiniz konulu makale Halil Kılıç hocamızın. Yine başkanlığımızla alakalı e, arşivlerden her, her sayıda yayınlanan özlük dosyalarındaki belgeler ışığında Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın e, anlatan bir yazı var. Doktor Mehmet Bulut hazırlamış.
Adanmış Ömürler konulu bir her ay yine e, dergimizin e, bir bölümünü oluşturan adanmış mihraba, daha doğrusu adanmış ömürler, merhamet abidesi bir alim Düzceli Hafız Hasan Şen hocamızı anlatmış Sayın Genel Müdürümüz. Lisanı Kalp başlıklı e, yazısı Doktor Ramia Levent Abul hanımefendinin, daire başkanımız kendileri. Ee, çocuklar mutluyken dünya daha güzel bir yer oluyor başlıklı makale Mahir Kılıç hocamızın. Yine e, Ma, Diyanet Akademisi Kanunu Kadir Dinç hocamızdan, ne demek onu anlatmış teferruatlıca, ayrıntılı bir şekilde. E, Din, Tarih, Toplum bölümünde Hakkın mı var? Muhammed Kamil Yaykan. Yine her ay Kafama Takılanlar başlıklı e, bir bölüm var. Cafer Karadaş hocamızın, Profesör Doktor. Kur'an'da bahsedilen cinler gerçek varlıklar mı? Cinlerle ilgili sorular sorulmuş hocamıza. E, Kültür Sanat bölümünde dergimizin Kaldırımlarda Çiçek Açmıyor başlıklı yazısı Hüseyin Hilmi Arslan hocamızın. Allah'ın elçilerinden Hazreti İshak doğumu müjdelenen peygamber konulu e, ba, e, makale Meryem Dalgıç hanımefendinin. E, Öncü şahsiyetler ilme aşık bir alim Vehbe Zuhayli hocamızın e, hazırlamış, Koray Şerbetçi onu anlatmış. Yine e, her ay bir psikolog e, bir makale kaleme alıyor. Burada da tükenmişlik sendromu e, başlıklı yazısıyla doktor psikolog Esra Ceylan hanımefendinin. Hasan Moran Beyefendinin çocuğun kalbine imam dokunursa başlıklı yazısı, Yeryüzü Mescitleri bölümünde de Şam'ın bereketi Emeviye Camii Buşra Nur Güler hanımefendi. Yine Nagihan Aydın hanımefendinin hadislerle ticaret ahlakı e, konulu makalesi var. Şimdi birkaç yazı sunmak isteyeceğim. Ee, özellikle daha kısaltarak özünü, ana temasını vermeye inşallah okumaya çalışacağım sizlere. E, Doktor Muhlis Akar hocamızın kendileri e, Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Müşaviri, Muhlis Akar hocamızın İş ve Ticaret Hayatında Müslümanın Sorumluluğu e, başlıklı uzunca bir makalesi var hemen derginin başında. İnşallah onu kısaltarak sunacağım sizlere. Asr-ı Saadet'te Ticaret Ahlaklı Salih Bay hocamızın da e, makalesini anlatmaya inşallah çalışacağım. Hocamız makalesine şöyle başlamış. İslam'da iman, ibadet, muamelat ve ahlak iç içedir. Kalplere yerleşen iman, müminin hayatında ibadetlerle şekillenir. Bireysel ve sosyal hayatta hak, adalet, doğruluk ve ihsan ahlakı olarak hükmünü icra eder. Aynı durum iş ve ticaret hayatının bütün alanlarında da söz konusudur. Tabii Müslüman yaşantısıyla, duruşuyla, efendim her haliyle Müslüman olduğunu belli edecek. Karşıdan bakıldığında bu adam temiz adamdır, bu adam Müslümandır diyecek. O da hocamız da işte böyle başlamış konuya. İman, ibadet, muamelat ve ahlak iç içedir diye başlamış. İslam dini kişilerin helal ve meşru yollardan servet sahibi olmalarını teşvik etmiş, kazanılan servette fakir ve yoksulların da haklarının olduğunu bildirerek servetin kenze dönüşmesini engellemiştir. Dolayısıyla helalinden kazanmak, fakirin hakkı olan zekatı vermek, sosyal amaçlı yardımlar yapmak, tasarrufları öncelik arz eden yerlere, yatırımlara dönüştürüp üretim ve istihdamın artmasına katkı sağlamak, iş adamının dini ve ahlaki sorumluluğunun bir gereğidir. Kul, Yüce Allah'ın emaneti olan mal ve servetini bu şekilde değerlendirdiğinde onların şükrünü ödemiş olur. İşverenin çalışanlarına karşı sorumlulukları nasıl olmalıdır? Müslüman bir işveren çalışanlarına nasıl davranacak? Hocamız diyor ki, işçinin ücretini tam ve vaktinde ödemek işverenin işçisine karşı sorumluluklarındandır. İş güvenliğini sağlamak, temel haklarını kullandırtmak yine işverenin işçilerine karşı sorumluluğudur diyor. İhsanla muamele etmek, yani onlara iyi davranmak yine işverenin işçilerine karşı sorumluluklarındandır diyor. Peki Müslüman işveren işçisine karşı sorumlu. İşçiler patronuna karşı, işverenine karşı onların sorumlulukları neler? Onlar da şöyle özetlemiş hocamız. İşini en güzel şekilde yapmak patronuna karşı, işverenine karşı işçinin sorumluluğundadır. Emanete riayet etmek yine işverene karşı sorumluluklarındandır diyor. Peki öncelikle patronun işçilerine karşı sorumlulukları, işçinin işverenlerine karşı sorumlulukları, aynı zamanda ticaret yapan Müslümanın, ticaret erbabının da ticaret erbabında bulunması gereken özellikler nelerdir? Yine hocamız onu şöyle özetliyor. Öncelikle her işin başı besmele, her işin başı Allah. Her işe başlarken Allah'ın adıyla başlamak var ya hani, işte o da diyor ki işe erkenden besmele ile başlamak. Haram yollardan kazanç sağlamamak diyor. Ölçü ve tartıda haksızlık yapmamak. Bunlar her biri Kur'an'ın emirleri. Dolayısıyla ben sözlerimin başında özet olarak sizlere vereceğimi söylemiştim. Bunu hocamız ayetlerle, hadislerle destekleyerek okuyucularına anlatmaya gayret etmiş. Dürüst ve güvenilir olmak, sözleşmelere riayet etmek. Zaten Müslüman hayatının her alanında güvenilir olmalı. Sözleşmelere riayet etmeli. Efendimizin hadis-i şeriflerinde buyuruyor ya hani, münafığın alametlerini sayarken söz verdiğinde sözünü yerine getirmez, sözünde durmaz, sözleşmelerine riayet etmez. Bu kimin alameti? Münafığın alameti. Dolayısıyla Müslümanda bulunmaması gereken hasletlerden. Müşteriyi aldatmamak yine Müslüman tüccarda bulunması gereken, tacirde bulunması gereken özelliklerden. Yalan yere yemin etmemek, basit dünya menfaatleri kazanacağım diye Allah'ın adını o işlerine, o menfaatlerine karıştırmamak. Kara borsacılık bir başka ifadeyle ihtikar yapmamak yine tacirde bulunması gereken özelliklerdendir. Müşteri kızıştırmamak, neceş yapmamak, müşteriye kolaylık göstermek, iyi davranmak, borcunu geciktirmemek olarak hocamız özetlemeye çalışmış, güzel de özetlemiş Allah'ın izniyle.
Başka bir e, makalede bunu inşallah daha böyle ayrıntılı bir şekilde e, sunmaya çalışalım dilimiz döndüğünce sizlere. <clears throat> Kıymetli takipçilerimiz, her işte Müslümanın örnek alması gereken önderi, lideri, rehberi elbette Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun yanında bulunanlar, onun arkadaşları, onun dostları, onun kardeşleri bir avuç olmalarına rağmen sahabe efendilerimiz onun her halini örnek almışlar. Hatta onun yanında nöbetleşe durarak acaba Efendimiz Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte otururken nasıl otururdu, namazlarını nasıl kılardı, insanlarla ilişkileri nasıldı, onlarla diyaloğa girdiğinde nasıldı, komşularıyla, eşiyle, dostuyla, arkadaşıyla nasıldı, nöbetleşe onun yanında kalarak Allah'ın Resulü'nün nasıl davrandığını her daim kayıt altına almışlar. İşte dergimizin bu ayki mottosu, ana teması ticaret ahlakı olduğu için Allah'ın Resulü'nü bizzat görenler, onun yanında yaşayanlar, onun tabiri caizse rahle-i tedrisatından geçenler nasıl yapmışlar, nasıl davranmışlar, onların tacirleri, onların ticaretleri nasılmış? Hocamız Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Profesör Doktor Salih Pay hocamızın hazırlamış olduğu makale, makale başlığı Asr-ı Saadet'te Ticaret Ahlakı. Şöyle başlıyor makalemiz. İslam hayatın her aşamasıyla ve her alanıyla ilgilenmiştir. Bu bağlamda Allah Teala Celle Celaluhu insanı insan, toplum, çevresindeki eşya, nihayet dünya ile ilişkilerini düzenleyip bir takım esaslar getirmiştir. Bunlardan biri de her türlü alışveriş ve ticarettir. Vahyin ilk muhataplarının yaşadığı Mekke, tarım ve hayvancılığa müsait bir yer olmadığı için Mekkeliler de geçimlerini ticaretle temin etmişlerdir. Hazreti Peygamber'in dedelerinden Abdülmenaf ve Haşim'in yakın ve uzak çevredeki kabile ve devletlere yaptıkları anlaşmalar Kureyş kabilesine mensup tüccarları ayrıcalıklı bir konuma kavuşturmuş. Bu bağlamda yazın Şam, kışın da Yemen taraflarına olmak üzere yıl boyu ticari faaliyetlerde bulunmuşlardır.
Bu durum onların eman, yani diğer kabilelerden alınan dokunulmazlık hakkı, emanet, değerli eşyaların güvenilir kişilere emanet verilmesini, ilaf, bir diğer tabirle kervanların güvenliğini sağlanması, hılful fudul, Mekke'de ticaret yapanların haklarının korunması, benzeri ticaretlerle ilgili bir takım kurallar ve müesseseler oluşturmalarına, müdarebe, emek, sermaye ortaklığı gibi ortaklık sistemi geliştirmelerine, panayırlar gibi ticaret mallarını satabilecekleri büyük çaplı pazarlar kurmalarına da imkan sağlamıştır. Dolayısıyla İslam, ticaret geleneğinin olduğu bir çevrede ortaya çıkmıştır. Nitekim Hazreti Peygamber henüz nübüvvet gelmeden önce ticaret yapmış, zaman zaman Hicaz dışına çıkmış ve hayatının her alanında olduğu gibi ticari faaliyetlerinde de doğruluğu münasebetiyle toplumda el emin, güvenilir olarak anılmıştır. Onun bir iş kadını olan Hazreti Hatice ile evlenmesinde de ticaretteki güvenilirliği etkili olmuştur. Mekke dönemindeki ilk Müslümanlardan Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf gibi çok sayıda sahabe de ticaretle uğraşmışlardır. Medine'ye hicret edildiğinde Mekkelilerin aksine şehirde tarımla ilgilenen bir Arap toplumu vardı ve şehirdeki ticari hayat da büyük oranda Yahudilerin tasarrufundaydı. Ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderilmiş örnek alınması gereken yüce bir ahlaka sahip olan Hazreti Peygamber Medine'de bir İslam toplumunun ihtiyaç duyacağı her alanda bir takım faaliyetler yapmaya başladı. Bu arada onun ahlakının Kur'an ahlakı olduğu bilinciyle hareket eden sahabe de onu adım adım takip ediyordu. Bu bağlamda Hazreti Peygamber'in ilk faaliyetlerinden biri Mescid-i Nebevi'nin inşası, diğeri ise kimsenin zulme uğramaması, kimseden haraç alınmaması gibi temel esasların geçerli olacağı Müslümanlara ait bir çarşının kurulması olmuş. Gerçekten de ticaret hayatı İslam'da ahlaka en fazla vurgu yapılan alanlardan biridir. Nitekim Hazreti Ömer bir kimsenin ahlakının tanınmasını komşuluk ve yolculuğa ek olarak ticaretle de ilişkilendirmiştir.
İslam'a göre ticaret mutlaka karşılıklı rızaya dayanmalı. Kesinlikle faiz ve benzeri haksız ve haram yollara tevessül edilmeden yapılmalıdır. Zira böyle bir hayat tarzı insanın en güzel tabiatta yaratılmasıyla örtüşeceği gibi kötülük ve edepsizlikler telkin eden şeytanın baskında, baskısı altındaki nefsini temiz tutması sebebiyle kurtuluşa erip hüsrana uğramamasına, günahkar ve şerli olarak haşr olunmamasına da vesile olacaktır. Gerçekten de Hazreti Peygamber'in ashabı çalışıp kazandıklarının dışındakilerin kendilerine faydası olmayacağı kuralını acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan Allah'a sığınılması önerisini boş vaktin kaçırılan bir fırsat ve gafil olunan bir vakit olduğu, çalışmayan kişinin de asaletinin faydasız olduğu uyarılarını kıyametin kopmasından duyulduğu anda bile <clears throat> elde kalan fidanın dikilmesi hatırlatmasını layıkıyla özümsemişlerdi. <clears throat> Onlar dikilen bir ağaç, ekilen bir ekin dahil yararlanması durumunda yapılan her işten sadaka sevabı alacaklarını biliyorlardı. Ve servetin yetimi ve yoksulu gözeten bir mümin için ne kadar da güzel bir arkadaş olduğunun hepsi birebir farkındaydılar. Çalışma ve iş disiplini kadar kazancın bütünüyle helal olması da önemli tabii ki. Zira sahabe zerre miktarı bir hayrın da zerre miktarı bir şerrin de karşılıksız kalmayacağını, erkek ve kadının hiçbir kimsenin amelinin boşa gitmeyeceğini bilip gereğini yerine getirmeye çalıştılar. Aslında helal kazancın değeri Mekke müşriklerinin de önem verdiği bir husustu. Nitekim aralarında helal yolla mal kazanmaya hassasiyet göstermeyenler bulunmaktaysa da Kabe'nin tamiri gibi önemli bir hayır işi söz konusu olduğu zaman haram yollarla kazanılan servetin burada kullanılmasını uygun görmediler.
Dünya hayatı, oyun ve eğlence, ahiret yurdu asıl hayat, hakiki er kişiler ise ticaret ve alışverişin kendilerini namız kılmak ve zekat vermekten engellemediği kimseler olarak nitelendirmişlerdir. Böyle bir anlayışa bağlı kalarak alışveriş yapıp servetlerini gizli ve açık şekilde infak edenlerin ticareti ticareten lentebur, yani asla zarara uğramayan bir kazanç olarak kabul edilmiştir. Bu dereceye ulaşmayı hedefleyen aralarında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Abdurrahman bin Avf'ın da bulunduğu çok sayıda sahabe gerek Hazreti Peygamber döneminde gerekse Hazreti Peygamber döneminden sonra servetlerinin bir kısmını veya tamamını lentebur derecesindeki ticarete ulaştırabilmişlerdir. İslam'ın ticareti de kapsayan bir takım genel esasları vardır ki insan kendisi için arzu ettiğini Müslüman kardeşi için de arzu etmedikçe gerçekten iman etmiş olmaz. Gerçekten onun elinden ve dilinden güvende olması, helalin de haramın da belli olması, bu iki kişi arasında bulunan şüphelilerden sakınan kişilerin dininin şerefini koruması, yediği içtiği, giydiği haram olanların dualarının kabul edilmemesi, hırsızlık yapılması, yapılmaması bunlardan sadece birkaçıdır. Hazreti Peygamber'in hayatı tebliğ ile, İslam'ın kurallarının topluma bildirilip açıklanması, uygulanmasının sağlanmasıyla ve tabii ki insanları İslam dinine çağırmasıyla geçmiştir. Kendisinden sonra gelen halifeler ve yöneticiler de aynı sistemi devam ettirerek toplumu bilgilendirme çabası içerisine girmişlerdir. Nasıl ki namaz, oruç, hac ve zekat gibi ibadetlerini yerine getirebilmek için bunların farzları, şartları, rükünleri, yasakları ve mekruhlarına dair bilgi sahibi olmak gerekiyorsa, helal ve meşru bir ticaret yapabilmek için de ticari prensipleri öğrenmek gerekli görülmüştür. Nitekim Hazreti Ömer valilerine gönderdiği bir yazıda ticaretle ilgili esasları bilmeyenlerin Müslümanların çarşı ve verilmemesini istemiştir. Belirlenen kurallara ne derece riayet edildiği hususunda dikkat edilmiş, bizzat Hazreti Peygamber veya görevlendirdiği kişiler ki aralarında kadın sahabeler de vardır, Çarşı ve pazarlarda teftiş ve denetimlerde bulunmuşlar. Hazreti Peygamber bir seferinde üstü kuru altı ıslak buğday satan bir tüccarı bizi aldatan bizden değildir diyerek uyarmış. Hazreti Ömer ise teftiş ve denetim konusundaki titizliği bir adım daha ileriye taşıyarak hisbe teşkilatını oluşturmuştur. İslam'da problemlerin temeline inerek üstesinden gelinmeye çalışılmış. Bir taraftan ticaretle ilgili kurallar oluşturulurken diğer taraftan hem ticaret yapanların hem de üreticilerin ve tüketicilerin hakları korunması hedeflenmiştir. Hazreti Peygamber emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetinin kendisini ihtiyarlatan bir emir olduğunu söylemiş ve ashabına da dosdoğru olmalarını tembih etmiştir. Bu bağlamda alışverişteki dürüst davranışların berekete vesile olacağı, doğru, dürüst, sözüne ve işine güvenilen tüccarların nebiler, sıddıklar ve şehitler ile beraber olacağını bilerek onlar övülmüştür. Buna karşılık ölçü ve tartıda hile yapılması, yalan beyan, yalan yemin, aldatma, maldaki ayıbın gizlenmesi, sözünde durmama, devam etmekte olan bir satış üzerine satış yapılması veya neceş yani sadece yüksek fiyata satabilmek için hile ile artırım yapma gibi güveni zedeleyecek her türlü eylem ve davranış kötü görülmüş, yasaklanmıştır. Benzer şekilde gıda maddelerini toplayıp günün rayiç fiyatı ile satan tüccarların sanki onu yoksullara ve ihtiyaç sahiplerine ücretsiz dağıtmış gibi sevap kazanacağı belirtilerek takdir edilirken, pahalılıkla mücadelede tekelleşmeye ve kara borsaya izin verilmeyerek şehirlerin köylü adına satış yapması ve pazara gelen malların yolda karşılanması da yasaklanmıştır. Ticaret, kar ve zararı birlikte içeren bir mahiyete sahiptir. Kazanma yanında kaybetme riski de bulunması nedeniyle haram olan faizden ayrı tutulmuştur. Bilindiği üzere insana hoş gösterilen şeyler arasında servet de bulunduğu için insan mal biriktirmeye ve daha fazla kazanmaya yönelik bir hırs içindedir. Hatta iki vadi malı dolusu malı olsa bir üçüncüsünü isteyeceği karnını topraktan başka bir şeyin doldurmayacağı bir mizaca sahiptir.
Bu nedenle Hazreti Peygamber mal ve servetin ümmetinin bir fitnesi olduğunu söylemiş. Altın ve gümüş para ile kibir ve gurur taşıyanların helak olacaklarını, bu tür kimselerin dilediği verildiğinde memnun, verilmediğinde ise hakkına rıza göstermeyip ilahi taksim ve takdire isyan eden çıkar düşkünü muhteris kişiler olduğunu belirtmiştir. Bazı insanlar da şeytanın fakirlikle korkutmasına maruz kalarak iyice cimrileşirler. Halbuki mülk Allah'a aittir. Dilediğine dilediği kadar verir. Dilediğinden de çekip alır. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltır. Aslında bunların tamamı sadece sabredenlerin başarılı olacağı birer imtihandan ibarettir diyerek hocamız makalesini bitirmiş. Rabbim inşallah Müslüman tüccarlarımıza da, Müslüman işverenlerimize, çalışanlarımıza iyi ahlaklı olabilmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği yolda yürüyebilmelerini nasip eylesin. Rabbim tüccarın da, tacirin de, <clears throat> işçinin de vicdanlısını inşallah karşımıza çıkarsın diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalınız.